Şehrin bu kadar gürültüsünün içinde sesiniz duyuluyor mu?
Evet, sesimi duyuruyorum. Çok yere ulaşıyorum. Gönüllere dokunduğumu düşünüyorum. Bu konuda eee, çok mutluyum. Yani birçok insanın farklı duygularına tercüman oluyorum aslında. Farklı ülkelerden bir sürü insan geliyor. Eee, hepsiyle de bir diyalogumuz, sohbetimiz oluyor. Arkadaş da oluyoruz, konuşuyoruz da. En sevdiğim şarkı Candan İleri, Musa Eroğlu'nun yorumuyla. Ee, ve sonrasında da birçok, özellikle türküleri ben çok seviyorum. Özellikle yöresel ezgileri çok seviyorum. Çünkü neden derseniz yöresel ezgilerde e, daha çok içtenlik, daha çok samimiyet buluyorum. Bu yüzden de birinci önceliğim türküler, daha sonra diğer müzikler. Kendim özel olarak beş yıl kadar eğitim aldım. Sonrasında da sokakta müzik yapıyorum işte. Sokak müziği benim için çok anlam ifade ediyor. Ee, bir insan zaten sokakta her, sadece müzik değil, herhangi bir iş yapabilmesi için sokağın zorluklarını kabul edip, sevip bu şekilde yapması lazım. Ben de sokağın tüm zorluklarını ve güzelliklerini severek bu özgür sahnede kendimi özgürce istediğim müziklerimle ifade edebildiğimi düşünüyorum. Kendine has, yaratıcılığı olan, estetiği olan her şey sanattır benim için.